Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oynuyor arkadaşlar. Bugün e, tam tamına üç yüz abone olduk. Evet arkadaşlar, tam tamına üç yüz abone olduk. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni bu kadar, yani tabii ki e, benim için yüksek bir rakam. Sizin için belki öyle değil ama benim için bu kadar yüksek bir rakam. Ben sadece yani hiç nasıl diyeyim bin abone olacağımı düşünmeyerek açtım. Ee, oyunumun sadece gelişmesini, kanalımın gelişmesini istemiştim. Ve oyunum da gelişti, kanalım da gelişti. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bu arada nasıl haberdar e, oldum derseniz e, kanalda dolaşıyordum. Baktım birisi üç yüz abone diye yazmış. Ben de tabi baktım, bir kontrol edeyim dedim. Şok, ben bir şok oldum. Dedim vay be, bu kadar mı ilerledik? Ben de ondan sonra işte e, hemen zaten şimdi videoya girdim. E, şu an yani nasıl diyeyim, tam tamına üç yüz abone olduk, çok mutluyum. Ve hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Ben bu kanalı üç yüz kişiye beğendirttirmişim, izlettirmişim. Onlar benim videolarımı izlemiş. Ben de bin, ay, bin abone diyorum. Çünkü aklım şu an bin abone, bin abone olmak istiyorum ben de yani, tabii o da normal. Hedefim daha doğrusu. üç yüz abone olduk. Ve çok hepinize çok teşekkür ederim tekrardan. Umarım daha yüksek abonelere uğraşırız. Koskocaman bir aile olduk. Neyse arkadaşlar, evet bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.